Yani bir operasyon gerekliliğini biliyordum, öngörüyordum ve bunu konuşuyordum. Ama e, zamanlaması e, Beşiktaş Başkanı Hasan Arat'ın ve Sportif Direktör e, Samet Aybaba'nın, Feyyaz Uçar'ın vereceği kararla alakalıydı. Gördüler ki bu takım operasyonsuz düzelmeyecek, e, oyuncular e, ayaklarını denk almayacak, nerede oynadıklarının farkına varmayacaklar e, ve yaptıkları hatalara, umursamazlığa, profesyonelin dışındaki duruşa devam edecekler. O yüzden artık kangren olmuştu süreç ve kangren süreci de Beşiktaş yönetimi kesti ve attı. beş oyuncunun kararı da doğrudur.
Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Ayağın bereketli de geldi. Artık programımızda bir sponsorumuz var.
İnfo Yatırım.
<laughs> Evet abi, İnfo Yatırım.
İyi yatırım. Hoş gelmişler.
Umarım onlarla da uzun süre çalışabiliriz. O zaman son bir kez ne diyoruz?
İnfo Yatırım, iyi yatırım. Hoş geldiniz diyoruz.
Geçtik Beşiktaş'a.
Beşiktaş karışık biraz ama başlayalım.
Şimdi Beşiktaş'ta Aboubakar, Ghezzal, Rosier, Bailly ve Onana kadro dışı kaldı.
Bailly ve Onana.
Sen geçen hafta programda demiştin ki beşi bir yerde, üçü bir yerde oluşumlar var. Fatih abi önceden biliyor muydun, bizden mi sakladın?
Ee, biliyordum. Yani bir operasyon gerekliliğini biliyordum, öngörüyordum ve bunu konuşuyordum. Ee, ama e, zamanlaması e, Beşiktaş Başkanı Hasan Arat'ın ve Sportif Direktör e, Samet Aybaba'nın, Feyyaz Uçar'ın vereceği kararla alakalıydı. Fenerbahçe maçı beklendi. Oyuncuların Fenerbahçe maçını bir fırsat olarak değerlendirmesi ve bu derbide gösterecekleri performansla da kendilerine çeki düzen verirlerse, bu işe tekrar yeni yönetimle birlikte motive olurlarsa e, bir değerlendirme yapalım demişlerdi. Ama gördüler ki bu takım operasyonsuz düzelmeyecek. E, oyuncular e, ayaklarını denk almayacak. Nerede oynadıklarının farkına varmayacaklar e, ve yaptıkları hatalara, umursamazlığa, e, profesyonelin dışındaki duruşa e, devam edecekler. O yüzden e, artık e, kangren olmuştu süreç ve kangren süreci de Beşiktaş yönetimi kesti ve attı. beş oyuncunun kararı da doğrudur. Net olarak bunu söyleyebilirim. Ben zamana yayacaklarını düşünüyordum. Şimdi üç kişi, e, Hazir şeyde e, Ocak ayındaki ara dönemde iki kişi, sezon sonunda beş kişi olmak üzere on kişilik bir operasyonu, yaklaşık olarak on kişilik bir e, operasyonu bitireceklerini düşünüyordum. Ama ve bu kararın da doğru olduğunu tekrar söylüyorum. Çünkü yaşanan sorunlar vardı. E, Ben derbi maçından önce bile bu isimlerden birkaçını, Rosier'i, bu grupta olmayan Masuaku'yu, e, Onana'yı zaten e, dile getirmiştim.
Yani sen Masuaku'nun da kadro dışı kalacağını düşünüyordun ama o kadro dışı kalmadı.
Kalması gerektiğini düşünüyorum.
Peki e, isim isim gitmek istiyorum ben. Şimdi herkesin merak ettiği ismi ilk başta soracağım. Aboubakar. Neden Aboubakar kadro dışı kaldı?
Bir kere Aboubakar'ın kadro dışı kalması e, beni şaşırtmadı. Onu söyleyeyim. E, hiç böyle içimde de e, neden Aboubakar e, kadro dışı bırakıldı gibi bir e, soru işareti yoktu. Sadece Aboubakar'ın e, satılma operasyonuna nedeniyle, yani Afrika Kupası'nda e, bir performans gösterir, orada bir çıkış yakalar, hani e, bir paraya satarsın diye bir strateji dahilinde Aboubakar'ı ilk planda düşünmemiştim. Ama e, gelişen süreçler, yapılan raporlamalar belli ki Aboubakar'la da ilgili kararı önceye çekmiş oldu. Aboubakar senin bildiğin, bizim bildiğimiz Aboubakar değil. Aboubakar çok değişti. Özel hayatında çok ciddi dalgalanmalar var. Performansında ciddi dalgalanmalar var. Eskiden bir ara geldiğinde personal trainer'la, yani bireysel antrenörle çalışıyordu ekstra. Kendini güçlendiriyordu ama son e, bir aydır, bir buçuk aydır e, çok ciddi şeyler var.
Saldı yani.
E, evet, bıraktı süreci içerisinde ve bundan dolayı da m, otoriteyi e, yönetmek, takımın bir parçası olmak konusunda ciddi sorunlar oluştu. Ee, ve aldığım bilgilerde de işte, işte hani saçını ektirdi de bir şeyler oldu değil, e, tamamen e, güçsüz bir hal aldı ve bu güçsüzlüğünün nedenini Rıza Çalımbay geldiğinden bu yana toparlamaya çalıştı, düzeltmeye çalıştı. Bir ihtimal e, nasıl bir performans alabiliriz, acaba toparlarız mı diye bekledi. Ama görünen o ki hem saha içinde hem saha dışında davranışlarıyla e, takımı da olumsuz etkilemeye başladı Rosier ve ikisi. Ve bundan dolayı da e, gönderilme kararı, kadro dışı kararı, alma kararı birlikte oldu. Aboubakar'la ilgili özel bir durum daha var. Onu açıklamayacağım. Yani e, bana gelen bir duyum var. Belki belgesi elimde olursa açıklarım. E, o durumu da e, performansını çok ciddi manada etkilediğini, kafasını karıştırdığını e, söyleyebilirim.
Teklif mi var Aboubakar'a?
E, yani tekliften ziyade başka bir e, özel durumu var. E, bu da e, geçen hafta gelen bir bilgiydi. İşte mesela saç ektirmesiyle alakalı falan değil. Başka bir durum vardı. Ama sonuç itibariyle Beşiktaş'ın bir parçası olmayan, Beşiktaş'a kendini ait hissetmeyen, aldığı paranın hakkını vermeyen ve takım kurgusuna zarar veren her futbolcunun Beşiktaş'tan uzaklaştırılması lazım. Beşiktaş bir dönem, Samet Hoca da iyi bilir. Lig üçüncüsü, ikincisi, ilk yarı ikinci bitirdi. Lig üçüncü bitirdi.
Hasan Türklerle feda sezonunda ilk doksan, iki bin on ikide evet neredeyse Menemen'le Hasan Türklerle genç altı tane oyuncuyu alarak neredeyse şampiyon oluyordu.
Feda sezonu. Menemen'le şampiyon oluyordu neredeyse. Sabah konuştuk.
Şimdi Beşiktaş'ın altyapısında da kadrosunda da iyi genç oyuncular var. Yani çıkartır, oynanır.
Abi onları başka bir programa bırakacağım ben.
Yani Beşiktaş şampiyon olmayacaksa, Beşiktaş bu sürecin içine girmeyecekse bu oyunculara bu kadar katlanıp bunların e, bir şey diyeceğim de yakışmaz bana. Bunların tavırlarını, triplerini çekip bunların e, ruhsuzluklarına idare etmek zorunda değilsiniz. O yüzden e, çok doğru bir karar, yerinde bir karar e, bu. Diğer Rosier.
Sen celal, sen celallenmişken ben size böyle biraz yükseldin. O yüksekliğini ben korumak için işte tam Rosier diyecektim.
Güzel.
Sen dedin zaten.
Rosier ilk senesinde muhteşem bir performans Ghezzal'la beraber.
Beşiktaş şampiyon, o sezon Beşiktaş şampiyon yapan isimlerden biriydi.
Tamam. Şampiyon yaptı, yaptı iki isim falan. Sonra gittiler. İyi paralar aldılar. Ha orada Ghezzal bir tur yaptı yani. Bir Fenerbahçe'ye gitti, bir Galatasaray'a gitti. Görüşmeler, menajeri dolaştı bir İstanbul'u. Sonra Beşiktaş bastı o dönemdeki şartlarda aldı. Ondan sonra Ghezzal yok. İşte parmağında bir problem vardı, baş parmağında. Stres, stres yapıyor falan dediler. O gündür bugündür Ghezzal'ı gören yok. Yani nasıl bir sakatlık?
Rosier'i.
Ghezzal'ı gören yok. İkisini bir paket yapıyorum.
Eyvallah abi.
İkisi de kadro dışı kaldı ya.
Ha. Sen sağ kanadı toptan şey yaptın.
Rosier'de e, tabii tabii sen ikisi bir iyi oynuyor da sonra iki buçuk yıl, üç yıl oldu. Şöyle bir durum oldu. O sene şampiyon olduktan sonra iki oyuncu da neredeler?
Yoklar.
Üç kuruşluk katkıları yok Beşiktaş'a.
Kesinlikle.
Canları isteyince oynuyorlar. Özellikle Rosier. Can istemeyince oynamıyor. Trip dersen bir dünya. Yani otoriteye saygı yok. Performans yok. Maç seçme var. Yani bu oyuncuya bu kadar hani Allah vergisi yeteneği var. Oynadığı zaman Türkiye'nin en iyi sağ bekiydi yani. Gidiyor gelişleri vesaire ama yani şöyle baktığın zaman Beşiktaş son iki buçuk yıldır, üç sezondur ne yapıyor biliyor musun? Aralık ayında havlu atıyor. Aralık ayında havlu atıyor. E bu arkadaşlar biri sakat, biri performanssız. Ve yerine kimseyi de alamıyoruz bunların yüzünden. Oynayacaklar mı, oynamayacaklar mı, sakat mı, değil mi vesaire. Yani gitsinler istedikleri yerde oynasınlar. Yani Beşiktaş'a bir katkıları yok. Yani yönetilemiyorlar ve buna bu konuda da ısrar ediyorlar. Ve takımın huzurunu kaçıran tavırları ve yapı şeyleri var. Özellikle Rosier'in. Yani böyle bir bir şey var. Biraz Aboubakar transfer olduğunda biraz toparlanmıştı vesaire. Şimdi şey gitti. Yani bu işin temel taşlarından bir tanesi işte Rosier, N'Koudou, Masuaku, e, Saiss dört hatırlatalım. Hani Şenol Hoca'nın bir dönemi vardı.
Hı hı.
E, ilk geldiğinde dört oyuncuyu e, kenara almıştı. Ghezzal'ı.
Evet.
Ghezzal zaten yoktu sakatlığı nedeniyle.
Hı hı.
Rosier e, on bir dışına aldı. Masuaku'yu yedek bıraktı. N'Koudou'yu kadro dışı bıraktı. Açıklanmadı ama git kendine takım bul. Sezon sonuna kadar seni oynatmayacağım dedi. E, Saiss de sorun yaşadı. Saiss otorite onu da yedek bıraktı. Ondan sonra takım bir anında Cenk Tosun'un liderliğinde toparlanma süreci yaşamıştı.
Evet.
Sonrasında tekrar başka bir yere evrildi. Bu işin içinde Rosier var. Bu işin içinde Masuaku ne zaman gider, ne yapar, döner mi buradan bilmiyorum. Hangi salikle e, onu tuttular onu da bilmiyorum ama hani solda adam yok, belki sağda Onur oynarsın, solda belki Masuaku'yla bir süre daha idare edelim demiş olabilirler sezon sonuna kadar. Yeni sözleşme yaptı vesaire. Belki satacak teklifleri falan vardır. Bir strateji izliyorlardır, onu bilmiyorum. Ama beş kişilik kadro dışı kalmak önemli bir göster- gösterge. Bailly.
Bailly.
Bailly ya şöyle not aldım geçen. E, Bailly ile ilgili ya inanılmaz. İşte şu maçta şunu oldu, şunu maçta bilmem ne. Yani bir maç var, bir maç yok. Sakat. Performansı yok. Son maçtaki Fenerbahçe maçındaki yani amatör topçular yapmaz o hataları ya. Ya Manchester görmüş adam. Yani böyle bir dağınıklık, böyle bir şey olabilir mi? Yani sakatlıktan dönüyor. Çıkıyor, oynuyor. Yani sakatsan, oynayamayacak durumdaysan oynamazsın. Ama e, Bailly ile de ilgili böyle bir sıkıntı var. Yani e, elimizdeki istatistiklere sürekli performanssızlık. Alınırken taraftar da karşı çıkmıştı. Ahmet Nur Çebi yönetimi, Ahmet Nur Çebi, Sayın Başkan o gün bu e, bile bile lades der gibi bu oyuncuları alarak bir yere getirerek bu süreci hazırlamış oldular. Bailly'nin de Beşiktaş'a bu dakikadan sonra zaten çok bir katkısının olacağını düşünmüyorum. Eğer oynamak da istiyorlarsa bence gerçekten oynamak istiyorlarsa bunu göstermeleri lazım.
Hı hı.
Yani maaşlar alırken zamanında ödüyoruz diyor ya, zamanında ödemek değil, zamanında performans almak daha kıymetli oldu. Belki de paralarını ödemeselerdi para almak için oynayacaklardı. Bu da futbolun yönetim anlamındaki döngüsü.
Onana.
Onana gelişi kötü doğdu. Ee, dört buçuk milyon euro bonservis ödendi. Niye ödendi? Nasıl ödendi? Bu oyuncuya nasıl verildi? Ee, hiç kimse bilmiyor. Kendi takımda oynamayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ee, orada belki Onana'lar karıştırılmış diye espriler yapıldı bir ara. Hani yanlış Onana'yı alıyor başkan falan filan diye. Onana kabul edelim ki Beşiktaş'ın topçusu değil. Ee, beklemenin de bir anlamı yoktu. Transferinde de sıkıntı vardı. Olan Beşiktaş'ın paralarını oldu. Bu paralar yeri ve zamanı geldiği zaman değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Onana kararı da doğru bir karar. Yer işgal ediyor.
Peki Fatih abi, bu bölümümüzün sonuna gelirken Beşiktaş'taki kadro dışılarla ilgili, şimdi sen, ben biliyorum senin dilin altında bir bakla vardır. Senin dilin altında baklasız gezmezsin sen. Kurt bir gazetecisin ve e, bizim ofiste Ümraniye'ye yakın. Nevzat Demir tesislerine yakın. İlla ki oradan sana bir duyumlar gelmiştir. Var mı bize aktaracağın ekstra bir bilgi?
Yani kadro dışılar devam edecek.
Hı hı.
Önce bir neşteri vurdular. Bir Ümraniye karıştı şu anda.
Hı hı.
Şimdi bir oyuncu grubu bir kendine bir çeki düzen gelecek. Hani e, Samet Aybaba, Feyyaz Uçar, Rıza Çalımbay geldiğinde oyuncular biri tavana bakıyordu, biri aşağı bakıyordu falan. Bir ruhsuzluk hakimdi ya. Fenerbahçe maçında da bu ruhu gösteremediler. Şimdi, şimdi o, o gün ses çıkartmadılar ama karşısında da Türkiye'de en çok maç e, yönetmiş, teknik adamlık yapmış efsane Rıza Çalımbay var. Samet Aybaba var bir altında Rıza sportif direktör olarak. O da Türkiye'de Rıza Çalımbay'dan sonra en çok e, maça çıkmış teknik direktör var. Yani o da kimin gözüne baktığı zaman oyuncunun ne hissettiğini bilecek kadar tecrübeli. Feyyaz Uçar dersen öyle. Şimdi arkadaşlar o fotoğraf tarihi bir fotoğraftır. Oradaki ruhsuzluk fotoğrafı var ya.
Hı hı.
Ha, derbinin hatırına bence ses çıkartmadılar. O gün zaten anlamışlardı mevzunun ne olduğunu. Ama e, beklediler. Şimdi diğer oyuncular ne yapacaklar? Bakın diğer oyuncular ya akıllarını başlarına alacaklar. Gerçek performanslarını sahaya yansıtacaklar. E buna rağmen inat eden, oynamayan, ah sakatım var, başım ağrıyor, işte ayağım ağrıyor, işte koşmuyorum, topa ayak uzatmıyorum diyen olursa da bu devam edecek. Ben dedim on kişilik bir liste var tabii.
on kişi.
on kişilik takımda gidecek bir liste var ellerinde. Yani daha fazlası var ya, on sağlam oyuncu var bu takımdan gidecek.
Oo.
Onu sen kaçırdın demin söylerken. on futbolcu var listede. Ben üçü açıklanacak diye bekliyordum.
beşe açıklandı.
Ocak'ta bir ikisi daha açıklanacaktı Dünya Kupası'na göre. Sezon sonu on kişi minimum kadrodan gönderilecek minimum oyuncu vardı. Bunu beşe çıkartarak bu süreci daha hızlı, daha keskin bir hale getirdiler. Yani öyle olmayacaksa böyle olacak. Yani çok yadırgamıyorum. Zaten ödenen paralar belli, yaşanan sıkıntılar belli. Yani yani Beşiktaş'tan hangi futbolcuyu dün oynanan Fenerbahçe'ye karşı göndersen hangisini almak ister Fenerbahçe mesela? Kaleci Mert'i alır. Belki Chamberlain. Chamberlain de bu şeyin dışında. O Chamberlain var ya, Chamberlain'e pas atmıyorlar dediğimde dört ay oldu.
Hı hı.
Chamberlain'e pas atmıyorlar dediğimde dört ay oldu.
Bütün programlarım T R T'de izleyebilirsin. Haftada üç, işte ayda on on iki program yapıyorum. Orada duruyor. Chamberlain'e pas atmıyorlar dediğimde bu kadar bir şey oldu. Chamberlain Fenerbahçe maçında yüreğini ortaya koyan, elinden geleni yapan ama e, bazen sonuç almak için oyun, kaliteye ihtiyacımız var ileride diyen, kalite eksikliğine vurgu yapan kibarca bir oyuncu var. Mert Günok üç tane gol yemiş, beş tane gol çıkarmış. Diyor ki her şeyi konuşamıyorum ama birbirini desteklemeyen bir aile grubu var diyor. Arkadaş grubu var diyor. Çok sorun var da şimdi konuşmak istemiyorum diyor. Maç sırasında bazı hiç ağzını açmayan, evde bile yani önünden şeyini alsan e, ses çıkartmayacak kadar sakin bir Mert maçta çıldırdı. Ağzından bir şeyler duydum ben, gördüm yani maç sırasında. Çünkü isyan ediyor, vücut kabul etmiyor. O yüzden e, bir enkaz var. Bir enkaz var.
O zaman abi
Bu enkazı e, toparlamak için de e, hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Çözümü de söyleyeyim mi? Sonra mı konuşalım onu da çözümü? Gidecek on oyuncu gönderilecek bir şekilde. Bunlar gidecek. Minimum on oyuncu gidiyor. Kimler gelecek? altı numara. iki yıldır bağırıyorum. Josef de Souza'nın sakatlık durumu olduktan sonra altı numara uluslararası kaliteli, güçlü Josef de Souza gibi altı numara lazım birincisi. İyi bir stoper lazım.
hı hı.
Hadi Ramos pahalı dediler, almadılar. Ama uluslararası deneyimde oynayan, ritmi olan Nino gibi bir tane stoper. Sağ bek, sol beki söyledim. Baştan beri söylüyorum. Sağ bek ve sol bek şart diye. Beşiktaş çöküşü sağ bek, sol bekin kalitesinin düşmesi ya da performansının düşmesiyle alakalıydı. Masuaku Beşiktaş'ın sol bekinin olmadığını defaatle söyledim zaten. Dar alanda uzun toplarla çıkmaya çalışan, Valerien Ismael'in sevdiği ya da orta sıkı takımların ya da küçük takımların verimli olabileceği bir oyuncu. Büyük takım oyuncusu değil. Kötü oyuncu değil, yeteneksiz oyuncu değil ama büyük takım oyuncusu değil. Ama bir şeyin içerisine düştü. Beşiktaş kanatsız kaldı. Kanadı kırık kartal uçabilir mi? Uçamaz. Ve Rosier ile Masuaku ile Beşiktaş böyle yaşadı. Savunma hattıyla kötü, orta saha altı numara yok. Yani Amir'den altı numara çıkarmaya çalıştılar. Salih'ten altı numara çıkarmaya çalıştılar. Bunlar bunlar yedi, sekiz, yani toplasan oralarda yardımcı oyuncu olabilecek isimler bunlar. Ama daha önemlisi Beşiktaş'taki sıkıntı altı numara bir de on numara. Bak Szymański tek başına basıyor vesaire. Bir Szymański bulamadı Beşiktaş. on numara dendi. on tane on numarayla görüşüldü. Gittiler yine kanat oyuncusu aldılar. Orta sahaya Onana'yı aldılar. Altı mı olduğu belli olmayan Amerti'yi aldılar. Yani Şenol Güneş de hala konuşmadı. Mesela Amerti'ye karşı çıktım dedi. Sonra geri aldım dedi. Niye onay verdi o zaman? Mesela burada bir muamma.
Amerti de yani bu performansıyla e, oynayamaz ama en azından bir iyi niyeti var diyorlar takım içinde. Yani en azından şey değil yani böyle bir hesap kitap içinde değil diyorlar. Artık şuna bak, Beşiktaş ne hale geldi yani. Beşiktaş'ta ortalığı karıştırmayan, gruplaşmalara neden olmayan oyunculara falan ha idare eder falan der hale geldik yani. Beşiktaş'ta yatırıma ihtiyaç var. Hasan Arat şu anda bu yatırımı gerçekleştiriyor. Bir buçuk yıllık bir süresi var. Ve bu bir buçuk yıl içerisinde samimi söylüyorum, Rıza Çalımbay'ın kalması zor gözüküyor. Yine söylüyorum. Belki Sergen Hoca düşünenler var. Yabancı takım teknik direktörlerle görüştüklerini ya da görüşebileceklerini de biliyorum. Böyle bir vizyonlarının olduğunu da biliyorum. Ama bir yatırım söz konusu Beşiktaş'ta. Bir yatırım yapılması lazım. Bu kadroyla bu takım Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a mücadele edip Avrupa'da başarılı sonuçlar alamaz. Hem kendi geleceği için Hasan Arat'ın, Sayın Hasan Arat'ın hem de Beşiktaş'ın geleceği için radikal kararlar almaya, radikal e, süreçler yaşamaya ve takıma da yatırım yapmaya ihtiyacı var. Buradan bağlayayım. Bizim de e, info yatırıma ihtiyacımız var. E, sponsorumuz İnfo Yatırım, iyi yatırım. Teşekkür ederiz.